Yapabileceğimiz bu kadardı. Alperen'in sağlık durumu şu anda iyi bir seyir içerisinde. Bu süreç içerisinde Alperen'in işte kolunu maalesef kaybettik. Kendisi ilk başlarda kabullenmek istemedi ama gün geçtikçe daha da kabulleniyor. Ama şu an için sağlık durumu iyi, iyi seyrediyor.
Alperen Yılmaz deprem bölgesinden yaklaşık 70 saate yakın enkaz altında kaldıktan sonra ilimiz Bolulu olması hasebiyle yakınları tarafından orada ilk müdahalesi yapıldıktan sonra kendi özel araçlarıyla ilimize getirilen bir kardeşimiz. Yine Sayın Valimizin de talimatları ve süreci yakından takip etmesiyle birlikte İzzet Baysal Eğitim Araştırma Hastanemize kabul ettik. Acılı da bir durumları vardı. Hem annesi babası hem kardeşini depremde kaybetmişlerdi. Onların da cenazeleriyle birlikte onu da ilimize getirmişlerdi. Biz de burada hemen kontrollerimize, sağlık muayenemize başladık ve takip eden süreçte de ilk yapılan müdahaleler sonrasında da sol kolda bir dolaşım bozukluğu da tespit edildi. Enkaz altında kaldığı süre içerisinde yine bağlı olarak ve onunla ilgili hemen hızlıca ortopedi ekibimizde değerlendirdiler ve kardeşimizin sol kolunda dolaşım bozukluğu sebebiyle amputasyonu yapılmış oldu, ampute edildi. Ve çok şükür sonra kısa bir süre yoğun bakımda kaldıktan sonra da şu an servise çıktı ve sağlık durumu elhamdülillah gayet iyi. Doktorlarımız, hastane yönetimimiz ve bizler ve tabii Sayın Valimiz de süreci yakından takip ediyoruz.